16 Mayıs 2002, New Mexico çölleri, Amerika Birleşik Devletleri. Sabah 6 sularında Black Mesa araştırma tesislerinde yanlış giden bir deney sonucu bir sürü bilinmeyen varlık dünyaya geldi. Faciadan kısa bir süre sonra Amerika Birleşik Devletleri hükümeti güvenliği sağlamak ve salgın hastalıklara karşı karantina önlemi alınması için deniz piyadelerini gönderdi. İlerleyen saatlerde yaşanan çatışmaların ve büyük kayıpların sonucunda deniz piyadeleri hızla tahliye edildi. Olayın üstünden 24 saat geçmeden hükümet yeni bir karar aldı. CIA'ya bağlı Black Ops ekipleri termobarik bir nükleer bombayla Black Mesa'daki bilim personeli ve mahsur kalan askerler dahil her şeyi yok etmek için görevlendirildi. Hiç kimse bu olayı duymadı. Çünkü hiç yaşanmadı.
Cooper, beni duyuyor musun? Freeman'ı unutun artık. Kayıplarımız artıyor. Geri çekilin.
Koş koş koş.
Orada kaldıysan tek başınasın artık.
Kahretsin.
Biz artık çekiliyoruz ve artık hava saldırılarına başlıyoruz.
Kımıldama Rambo. Silahını masaya bırak. Ağır ol. Çıkabilirsiniz Bay Smithers.
Aferin Odis. Bu barbarlardan birini daha tuzağımıza düşürdük.
Siz neyden bahsediyorsunuz? Biz buraya sizi kurtarmak için geldik. Amerikan deniz piyadelerinden.
Zamanını boş harcama. Bizi nasıl koruduğunuzu gördük.
Bu arada neden o gaz maskesi hala suratında? Hastalıklı mı görünüyoruz?
Sana diyor Doktor G.I. Joe.
Bize salgın bir hastalığın olduğu söylendi Black Mesa'da.
Görevimiz tüm personeli karantina altına almaktı. Ve tabii bazı birliklerin özel bir emri de vardı. O da Gordon Freeman'ı öldürmek.
Yani Freeman hala hayatta, öyle mi?
Hayır, hayır, hayır. Yine mi? Benim bir tuvalete gitmem lazım.
Bence gitmeyin Bay Smithers. Bu güvenli değil.
Siktir git Otis.
Ne oluyor orada?
Ateş etmeyin, ateş etmeyin.
Bir temiz. İki temiz. Üç temiz. Dört. Tamamen temiz. Kıpırdama. Gel buraya. Üzgünüm dostum. Emirleri biliyorsun. <laughs>
Hoşça kalın aşağılık herifler.
Patlat şunları. Bomba! Tower, iyi misin dostum? Yanında ilk yardım kiti getirdim. Ah siktir!
Tower. Hay sıçayım! Yerinde dur asker! Sana bir emir vermiştim, denizci. İşte böyle sikerler.
Hadi yürü. Seni korurum. Ah, hadi ama.
Cooper, cevap ver. Cooper, beni duyuyor musun? Cooper! Freeman'ı unutun artık. Kayıplarımız artıyor. Geri çekiliyoruz. Orada kaldıysan tek başınasın artık. Eğer işin bittiyse oradan ayrıl. Hadi Cooper, cevap ver. Rapor ver. Biz artık çekiliyoruz ve artık hava saldırılarına başlıyoruz. Cooper!
Tüm birimlerin dikkatine, Freeman'ı boş verin. Black Mesa'dan ayrılıyoruz ve hava saldırısına başlıyoruz. Tekrar ediyorum, Freeman'ı unutun. Artık Black Mesa'dan ayrılıyoruz. An itibariyle hava saldırısını başlatıyoruz. Orada kalanlar, Allah yardımcınız olsun.
Uyarı. Tehlikeli radyasyon seviyesi tespit edildi. Güç seviyesi yetersiz.
17 Mayıs günü Amerika Birleşik Devletleri hükümeti New Mexico çölüne büyük bir meteorun çarptığını açıkladı. Ancak rezonans çağlayanı çoktan başlamıştı. Şimdi de portal fırtınaları dünyayı kasıp kavuruyor. 2002'den bu yana daha fazla Zen yaratığı dünyaya geliyor.
Sayın dinleyiciler, onlar artık geliyor. Black Mesa'da olanlar sadece bir başlangıçtı. Zen uzaylıların büyük savaşının sadece zayiatları. Combine İmparatorluğu gelecek ve onlar hepimizi yok edecekler. <coughs> <clears throat> İyiyim. İlaçlarımı alıp geliyorum. Bu saçmalıklar için artık çok yaşlandım.